Kadir Has Üniversitesi iki bin yirmi bir yılı Tanıtım Günleri canlı yayın serisine hoş geldiniz. Bugün Elektrik Elektronik Mühendisliği bölümünden kıymetli iki hocamızla birlikteyiz. Elektrik Elektronik Mühendisliği Bölüm Başkanı Profesör Doktor Serhat Erküçük ve Doçent Doktor Atilla Özmen hocalarım. Merhaba, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Merhaba, çok teşekkürler. İyiyim, sizler nasılsınız?
Çok teşekkürler hocam. Sizleri gördüm, daha iyi oldum. Hocalarım, bugün sizlere bazı sorularımız olacak.
Teşekkürler.
Şimdi izninizle Serhat Hocam ile başlamak istiyorum. Elektrik Elektronik Mühendisliği Bölüm Başkanısınız. Ee, bize bölümünüzü anlatır mısınız?
Ee, tabii memnuniyetle. Ee, üniversitemiz bin dokuz yüz doksan yedi yılında kurulduktan sonra açılan ilk bölümlerden birisi Elektrik Elektronik Mühendisliği bölümü oldu. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında ilk öğrencilerimizi aldık ve iki bin üç yılından beridir, yani tam on dokuz yıldır e, mezunlar vermekteyiz. E, ve bu on dokuz yıl içinde, hani ben on iki yıldır Kadir Has'tayım, geriye dönüp baktığımda e, gerçekten de eğitim verdiğimiz bu telekomünikasyon, bilişim sistemleri alanında e, çalışan mezunlar veriyoruz ve sektörde oldukça e, fazla bu alanlarda çalışıyorlar. Hatta sayı olarak verecek olursam, e, geçen aylarda yaptığımız yine bir değerlendirmede dört yüz seksenin üzerinde mezunumuz vardı. Tabii bu e, yeni mezunlarla birlikte beş yüzün üzerine çıktı ve biz bunların yüzde doksanından haber alıyoruz LinkedIn üzerinden, kariyer merkezi üzerinden ve bunların yüzde altmışı e, elektronik, haberleşme, telekom, bilişim, yazılım sektöründe. Geri kalanları da yine benzer alanlarda bankacılık, e, enerji, eğitim, havacılık gibi yine mühendislikle ilgili sektörlerde çalışıyor. Yani bu açıdan e, elektronik haberleşme alanında verdiğimiz eğitimle e, mezunlarımız gayet iyi yerlerde çalışıyor. E, bahsetmiş olduğum gibi biz on dokuz yıldır e, bu bölüm var ve e, iki yıl önce e, bölümümüz proje tabanlı bir eğitim sistemine geçti. E, ve proje tabanlı eğitim sistemine geçerken e, endüstriden özellikle çok olumlu e, geri bildirim aldık. Yani biz bu üniversitemizin e, önerdiği bu fikri endüstriyle paylaştığımızda oldukça olumlu tepkiler aldık ve çeşitli şirketlerle e, Türkiye'deki birçok üniversitenin e, değer e, en e, işte İTÜ olsun, e, Boğaziçi olsun re, re, eski rektörleriyle yaptığımız toplantılar sonucu yeni eğitim planını ortaya çıkardık ve iki yıldır da e, yine bu mezun verdiğimiz alana bu sefer hands-on experience dediğimiz, yani e, elleri ile işte deneyimleyerek gören öğrenciler yetiştiriyoruz ve bunlar projelerle e, projelerle deneyimleyerek daha da e, hem endüstriye hem de akademiye yetişkin bir şekilde geliyorlar. E, Son olarak da hani bölümle ilgili e, toplam e, on hocamız bulunmakta. İki, iki, iki hocamız e, fizik profesörü, dekanımız ve e, rektörümüz ve geri kalan sekiz hocamız da e, elektroniğin tüm alanlarını kapsayan devreden tutun güç sistem analizi, e, haberleşme, sinyal işleme, yapay sinir ağları e, geniş bir spektrumda eğitim vermekteyiz.
Peki hocam, Kadir Has'ta elektrik elektronik mühendisliği okumanın farkları nelerdir?
E, az önce bahsettim, e, belki daha sonra hani bu proje tabanlı eğitim de açarız ya ben ya Atilla hocam ama e, bir kere elektrik elektronik mühendisliği okumada önemli olan şey gerçekten bu laboratuvarlara girme, deneyleri yapma ve yaparken de bu e, öğrenim sürecinde e, alanda bilgilenme. Şimdi biz bu proje tabanlı eğitimle e, işte Arçelik, Argela, Havelsan, Nokia, T A I gibi ikili anlaşmamızın olduğu şirketlerle birlikte e, bu program üzerine çalışıyoruz. Aynı zamanda e, derslerimize mentor olarak Siemens, Huawei, Honeywell gibi şirketlerden e, bu projelerin gerçekleşmesinde öğrenciler, e, pardon, e, çalışanlar geliyor ve öğrencilerimize mentorluk yapıyor. Yani e, elektrik elektronik okumanın bence en önemli şeylerinden biri de gerçekten sektörden mentörlerin de e, öğrencilerin öğrenim sürecine yardımcı olması ki bu öğrencilere de tabii sektördeki kişileri tanıyarak, sektörde yapılan projeleri lisans düzeyinde yaparak e, bir olumlu bir şekilde programa başlamaları oluyor. E, bunlara ek olarak bence bizim bölümün e, özelliği e, her hocamız aktif araştırmacı. Yani bu niye önemli? E, yani üniversite demek aslında bir tek hani öğrenim değil, aynı zamanda araştırma yeri. Bölümümüzdeki hocalarımız bin bir, TÜBİTAK bin bir, üç bin beş yüz bir, yirmi iki kırk dört gibi projelerde ya araştırmacı, ya danışman, ya yürütücü ve hocalarımız bu projeleri alıp üniversitemize araştırma fonu getirdiğinde gerek yüksek lisans öğrencileri e, bu konularda çalışabiliyor ve güncel aktif konularda araştırmalar yapabiliyor. Gerekse de bu lisans öğrencileri e, ilgili olanları yine bizim projelere katılabiliyor. E, bu birçok üniversitede lisans öğrencileri araştırma düzeyinde katılmaz. E, bir başka şey de aklıma gelen, e, fakültemizde genel olarak yani bölümümüzde de var ama açık kapı yaklaşımı. Yani gerçekten hani her hocanın hem kapısı açıktır hem mailleri açıktır. Sürekli öğrencilerimizle birebir ilgileniriz. Bunlar hani bence bizim bölümün e, önemli olan özellikleri.
Peki hocam, çok teşekkürler. Hocam biliyorsunuz ki tercih dönemi devam ediyor. Ee, bu süreçte aday öğrencilerimize önerileriniz nelerdir?
E, bence öncelikle eğer imkanları varsa e, üniversiteyi ziyaret etmeliler. Yani özellikle mühendislik eğitimi alacak bir öğrencinin fiziksel olarak laboratuvarları görmesi, e, onun yanında derslikleri görmesi, hocalarının hocalarıyla tanışması oldukça önemli. İmkanı olan öğrenciler yine dediğim gibi düşündükleri üniversitelere gidip kampüsü gezmeliler. E, bu bağlamda da yirmi Ağustos'a kadar e, bizim kampüste de e, her bölümden hocalarımız tanıtım yapmakta. E, bir başka şey, artık hani artık dijital bir çağdayız. E, öğrenciler zaten bilgisayar başında. E, iyi bir şekilde öğrenciler istedikleri bölümün web sitelerini gezmeli. Yani bu web sitesi gezmesi derken tabii ki programına bakmalı ama ondan öte hocaları ne yapıyor? Hocaları hangi alanlarda özelleşmiş? Hala aktif bilimsel yayınlar yapıyor mu? Projeler alıyor mu? Bu, bu niye önemli lisans öğrencisi açısından? Çünkü e, bir konuyu hani kuru kuru olarak anlatabilirsiniz ama gerçekten araştırma yapan aktif ki mühendislik özellikle de elektrik elektronik e, çok e, dinamik bir alandır. E, öğren, hocalar bu konulardaki yaptıkları çalışmaları iyi bir şekilde veya en azından işte şu konferansta şu oluyor, şu gerçekten teknoloji olarak şu geliyor diye öğrencileriyle daha iyi paylaşabilir diye düşünüyorum. Ee, bir başka şey aklıma gelen, bu daha genel bir yaklaşım ama mühendislikten farklı, Erasmus. Yani zaten üniversitemizdeki bu elektrik elektronik mühendisliği ve diğer tüm bölümler İngilizce. İngilizceleri çok iyi olmalı. Ona ek olarak imkanları var ve Erasmus'a katılmalılar. Bu birçok üniversitede var. Bizim üniversitede de e, not almıştım. yirmiyi aşkın e, ülkede yüz üç üniversiteyle Erasmus programı var. Ama ben yalnızca Erasmus'a gitmelerini desteklemiyorum. E, birçok öğrenciyi Erasmus dışındaki, ki bizim bizim üniversitede otuz yedi ülkeyle seksen sekiz üniversitede Erasmus dışı e, anlaşma var. Ve e, mühendislikte özellikle işte Kore, Çin, Amerika gibi ülkelere gidip bir veya iki dönem orada kalıp gelen öğrencilerimde gözlemlediğim şey gerçekten hani hem kültürel olarak ama gerçekten de teknolojik olarak da kendilerini çok farklı açıdan yetiştirmeleri ve farklı açıdan bakabilmeleri. O yüzden e, yurt dışı değişim programlarına da öğrenciler bence e, dikkat etmeli. Bunu iyi veren üniversiteler hangileri, onlara bakmalı. E, biz de elektrik elektronik mühendisliği bölümünde bu yüzlerce program var ama özellikle Almanya, e, Litvanya, Polonya, buradaki en iyi teknik üniversitelerle e, ikili anlaşmalarımız var ve programlarımız oldukça birbirine yakın.
Serhat Hocam, kıymetli cevaplarınız için çok teşekkür ederim. Şimdi izninizle Atilla Hocam'a soru sormak istiyorum.
Ben teşekkür ederim.
Atilla Hocam, yeni eğitim modelinin bölümünüze etkilerinden bahseder misiniz?
Teşekkürler Murat Bey. Ee, yeni eğitim modelinin bölümü etkilerinden e, bahsederken e, kısaca bir yeni eğitim modelinden bir bahsedeyim. Çünkü bu yeni eğitim modeli e, iki kısma ayrılabilir. Birinci sınıfta verilen çekirdek program eğitimi ile e, ikinci sınıftan itibaren verilen proje tabanlı eğitimden bahsedip ve bunların bir etkisini ayrı ayrı ele almamız gerekiyor diye düşünüyorum. E, birinci sınıfta verilen çekirdek program üniversitemizin farklı bölümlerine farklı donanımlarla gelen bütün öğrencileri eğitimlerinin ilk yıllarında ortak bir akademik müfredatla bir araya getirmek üzere tasarlanmış bir programdır. Bu, buradaki bu çekirdek program üniversitenin öğrencilerin sadece kendi çalışma alanlarında değil, toplumun her alanındaki, ki biliyoruz hızlı değişim süreçleri içerisindedir. Bu hızlı değişim süreçlerine hazırlanmak üzere ihtiyaç duyacakları eleştirel düşünce, yaratıcı sorgulama yetilerini kazandırmaya yönelik bir programdır. Dolayısıyla yeni eğitim modelinden önce öğrenciler birinci sınıftan itibaren teknik derslere başlarken yeni eğitim modeliyle birlikte, yeni eğitim modeli içerisinde alan çekirdek program sayesinde öğrenciler işte eleştirel düşünce, yaratıcı sorgulama yetilerine sahip, evrensel ve etik değerlerin farkında olan bireyler olarak eğitimlerine devam edeceklerdir. Bu e, kanımca bu da yeni eğitim modelinin bölümümüze e, olumlu etkilerinden bir tanesidir. Birkaç tane derse örnek verebilecek olursam bu özellikle birinci sınıftaki çekirdek program eğitimine kökenler ve sonuçları, insanlık tarihi, evrensel değerler ve etik, tasarım, hesaplamalı düşünme, Türkçe eleştirel okuma ve yazma, bilimsel keşifler ve mühendislik işte ilk e, gördüğüm e, derslerden birkaç tanesi oluşturmaktadır. E, İkinci kısma bakacak olursak ise özellikle ikinci sınıftan itibaren yeni eğitim modelinin bölümümüze işte diğer önemli bir etkisi yeni eğitim modeli içerisinde yine yer alan proje tabanlı eğitim modelinden gelmektedir. Bu eğitim modelinde öğrencilerin ezberleyerek değil daha çok deneyimleyerek öğrenmelerini baz alan bir modeldir. Bu modelde tüm teorik bilgiler ve uygulama becerileri proje geliştirme ve uygulama süreçleri içerisine yedirilmiştir. Yani öğrenciler e, projeler derslerini işlerken teorik bilgileri e, almış oldukları projeler içerisinde bu bilgileri edinmektedirler. Keza yine aynı şekilde e, bunun öğrencilere e, bir akademik, bir sektörel mentor sunan bir yapısı bulunmaktadır. E, ders programları hazırlanırken öncü sektör temsilcileri ile işbirliği yapılmıştır ve güncel takip edilerek bu ders programları bu sektör temsilcileriyle beraber hazırlanmıştır. Dolayısıyla Öğrenciler bu proje tabanlı da ezberleyerek değil, deneyimleyerek öğrenecekler ve bu model öğrencilere bilgiyi nasıl kullanmaları ve dolayısıyla buna bağlı olarak nasıl bilgi üretmelerini göstermesi açısından yine önemli bir etkiye sahiptir. Biliyoruz ki günümüzde artık bilgiyi edinmek çok kolaydır. İnternet ortamında bir şekilde bilgiyi biz edinebiliyoruz. Ama asıl olan bu bilgiyi ben nasıl kullanacağım ve kullandığım bu bilgiyi ile nasıl yeni bilgiler üreteceğim? İşte dolayısıyla bu bahsettiğim yapılar e, bizim e, bölümümüzdeki e, önemli, e, olumlu etkiler diye sayabilirim. Teşekkür ederim.
Peki hocam, çok teşekkürler. Hocam, e, biliyoruz ki pek çok ödüllü projeye öğrencilerinizle beraber imza attınız. Öğrencilerinizle nasıl bir proje süreci geçiriyorsunuz?
Ee, öğrencilerle şöyle şekilde bir proje süreci geçiriyorum. Öğrencilere yaptığımız projelerden öncelikle kimi zaman ben, e, kimi zaman öğrencilerin, kimi zaman da ortak bir şekilde bir proje konusu belirleniyor. Bu proje konusu belirlenirken e, mümkün olduğunca güncel, e, toplumun yararına olacak, e, herhangi bir probleme çözüm getirecek bir konu olmasına özellikle özen gösteriyoruz. Bu konu belirlendikten sonra öğrenci grubumuzla beraber ilk başta tabii ki bir literatür araştırması yapıyoruz. Bu literatür araştırması yapılıp bununla ilgili daha önce kimler ne yapmış, yaptıkları bu projelerde ne derece başarı elde etmişler, bunlar üzerinde birkaç hafta çalışıyoruz ve bunları ortaya çıkarıyoruz. Bunlar ortaya çıkarıldıktan sonraki aşamada e, bir sistem tasarlayacaksak bu sistemin onların yaptıklarından farkları ne olacak? Biz bu yapılanlardan daha iyi ne yapabiliriz ve nasıl fark yaratabiliriz açıkçası oturup birkaç hafta boyunca konuşuyoruz ve tartışıyoruz. Bunlar da ortaya çıktıktan sonra e, hangi yöntemleri kullanacağız? Bu yöntemleri belirliyoruz. Yazılımsal olarak da donanımsal olarak da. Tabii bunları belirlerken bu yönteme uygun olarak hangi yazılımın kullanılacağı, hangi donanımın kullanacağı belirlenmesi önemlidir. Tüm bunlar belirlendikten sonra üçerli, dörderli gruplar halinde olduğu için öğrenciler bu tasarlanacak olan sistem öğrenci gruplarına, parçalara bölünerek dağıtılıyor. Örneğin işte yazılım ve donanım varsa içerisinde, şimdi çok basit olarak anlatıyorum. Yazılım bir grup öğrenciye, donanım bir grup öğrenciye verilip paralel bir şekilde onların kendi küçük problemlerini çözmesi isteniyor ve bunlar yapılırken her hafta öğrencilerle işte en az bir saat olacak şekilde mümkün olduğunca toplanılıyor ve bu toplantılar sırasında e, projenin e, hangi aşamada olduğu, bu parçalar oluşturulurken herhangi bir yerde problem çıkıp çıkmadığı, problem çıktıysa bunun neden kaynaklandığı bulunup ona uygun olarak belki yol haritası oluşturuluyor. E, bunlar tabii ki alternatif yollar kimi zaman aranabiliyor eğer o problem gerçekten çözülemeyecek bir problemse. Daha sonra işte sistem parçalarının yazılımsal ve donanımsal olarak bir araya getirilmesi ve çıkan ürünün test edilmesi var. Ürün test edilirken ortaya çıkan problemlerin giderilmesi ve nihai ürünün ortaya konması şeklinde proje sürecini kısaca özetleyebilirim.
Peki hocam, çok teşekkür ederiz bu kıymetli cevabınız için. Bu bölümü okumak isteyenlere tavsiyeniz nelerdir hocam?
Bu bölümü okumak isteyen öğrencilere e, en önemli tavsiyem e, bir kere elektrik elektronik mühendisliği e, çok hızlı değişen ve kendini yenileyen bir bölümdür. Yani bir, bugün e, görmüş olduğumuz bir takım e, yazılım ve donanım anlamında da olabilir bunlar, tool'lar, araçlar birkaç sene sonra, birkaç sene içerisinde eskiyebilmektedirler. Dolayısıyla bu konudaki öğrencilere en büyük tavsiyem bu alandaki yenilikleri, günceli sürekli takip etmeleri olacaktır. Ki keza biz bunu zaten proje tabanlı eğitim içerisinde mümkün olduğunca yapmaya çalışıyoruz. Ben sektörden gelen temsilcilerle beraber o sektörün kullanmış olduklara da bağlı olarak kimi zaman ders isimlerinde, kimi zaman ders içeriklerinde buna bağlı olarak da zaten güncelliyoruz. Dolayısıyla benim öğrencilere en büyük tavsiyem eğer bu bölümü okuyacaklarsa mutlaka mutlaka e, günceli takip etmeleri, e, bu, bu alandaki yeniliklerin farkında olmaları gerekli olduğunu söyleyebilirim.
Hocalarım son olarak eklemek istediğiniz başka bir şey var mı? Aday öğrencilere neler söylemek istersiniz?
E, ben aday öğrencilere açıkçası son söylediğim bölümü tekrarlamak istiyorum. Mutlaka günceli takip etsinler. Eğer bu bölüme tercih edeceklerse çok çalışmaya hazırlıklı olsunlar da diyorum açıkçası ve öğrencilere başarılar diliyorum.
Serhat Hocam, sizin düşüncenizi alalım.
Ben de son olarak e, Atilla Hocama ekleyeyim. E, gerçekten matematik ve fiziği birlikte seven öğrenciler varsa ve e, kendilerini sürekli e, yenileyeceklerinin de farkında oldukları e, düzeyde e, araştırmalarını yapmalılar. E, ve bu alanda işte kendileri hangi alana yönelebilirler onu düşünmeliler. İşte burada biyomedikal mühendisliği olabilir, telekom olabilir, e, devreler olabilir, gömülü sistemler olabilir ki bir şey daha ekleyeyim. Aslında bilgisayar mühendisliği okuyan öğrencilere göre aslında elektrik elektronik okuyup da yine yazılım alanında çalışan çok öğrenci var. Yani çok geniş spektrumlu bir mühendislik ve e, öğrenciler için eğer dediğim gibi matematik, fizik ilgileri de varsa oldukça güzel bir bölüm olacaktır.
Serhat Hocam, Atilla Hocam, çok teşekkür ederim bize katılıp zaman ayırdığınız için. Sizinle olmak çok güzeldi.
Çok teşekkürler.
Teşekkür ediyoruz.
Evet arkadaşlar, canlı yayınlarımız hız kesmeden devam edecek. Bizler Instagram üzerinden de canlı yayın yapmaya başladık. İlerleyen günlerde Instagram'da da olacağız tekrardan. Sos, bizleri sosyal medya hesaplarımız üzerinden takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki yayında görüşene dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.